Bıraksan iyi olmaz mı o içkiyi?
O beni bırakmıyor.
Özge'nin sana ihtiyacı var değil mi?
Sana yok mu?
Bak bu doğru mu değil mi bilmiyoruz.
Bilmiyoruz, evet. Ama doğru da olabilir.
Neyse işte bu doğruysa
Söylesene. Söylesene. Eğer Özge benim kızımsa desene. Korkma Ferhat, öyle söyleyince hemen olmuyor.
ben bütün sorumluluğu alırım. Sıkıntı yok.
Biliyorum. Biliyorum.
Günaydın.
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 Günaydın yavrum.
Ferhat yok mu?
Sabah erken çıktı. Sen otur, işleri bitince gelir o.
Afiyet olsun.
Sana da yavrum.
Dün tatsız bir hadise yaşadık. Farkındayım, Cüneyt'in gelmesi hepimizin canını sıktı.
Sıkıldık tabii.
Ama merak etmeyin. Hayatımızın geri kalan kısmında Cüneyt olmayacak. İçiniz rahat olsun.
Nasıl olacak o dayı?
Ferhat gereğini yaptı. Cüneyt'i gönderdi. Sadece Özge istediği zaman görüşebilecek.
Bakalım Cüneyt bunu kabul edecek mi?
Mecbur. Herkes yaptıklarının sonucuna katlanmak zorunda. İçiniz rahat olsun. Cüneyt artık ortalıkta dolanmayacak.
Aman aman. Bizden uzak, Allah'a yakın olsun.
Hadi herkese afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bir sonuç çıkacaktı da.
Adınız nedir?
Ferhat Aslan.
Biraz bekleteceğim sizi.
Alo.
Alo Ferhat. Neredesin?
Küçük bir işim var, onu halledip geleceğim.
Tamam canım, peki.
Eyvallah.
Sonuç ne olursa olsun gerçeği öğrenelim. Bence daha iyi hissederiz.